Merhabalar. Herhangi bir internet sitesinin ya da sisteminin başarısını yansıtan iki temel gösterge vardır. Birincisi, ilgili sistemin Google Analytics bazlı olarak kendi istatistikleridir. İkincisi ise ilgili sistemin sunduğu içeriğe uyumlu olarak Google anahtar kelime aramalarında kaçıncı sırada reklamsız olarak listelendiğidir. Üniversite tercihleri nokta com olarak ise her iki göstergede de yıllardır tavan performans ortaya koymaktayız. Google Analytics bazlı internet istatistikleri açısından iki bin on dokuz yılı skorlarımız kısaca şu şekildedir. Yıllık farklı kullanıcı sayımız sekiz nokta üç milyon kişidir. Yıllık toplam ziyaretçi sayımız on dokuz nokta bir milyon ziyarettir. Ziyaretlerin ortalama süresi beş dakika elli bir saniyedir. Ziyaret başına ortalama sayfa gösterimi sayısı sekiz nokta yirmi üç sayfa gösterimidir. Ziyaretçilerin bounce rate'leri ise yüzde dokuz nokta ikidir. Ziyaretler sonucunda toplam sayfa gösterimi sayımız ise yüz elli altı nokta beş milyon sayfa gösterimidir. Google anahtar kelime aramalarında ise son durumumuz kısaca şu şekildedir. Tercih, üniversite tercihi ya da tercihleri, Y K S, A Y T, T Y T tercih ya da tercihleri, Y K S ya da üniversite tercih kılavuzu, tercih robotu, Y K S, A Y T, T Y T puan hesaplama ve benzeri seksene yakın anahtar kelime ve bunların türevleri için Google aramalarında her zaman birinci sırada çıkmaktayız. Bu videoda yer alan bilgilendirmeleri sizlere bu video ile beraber gönderilen iki bin on dokuz yılı Google analizlerimiz ve Google anahtar kelime başarımıza örnekler dosyalarını inceleyerek teyit edebilirsiniz. Ya da Google'a sadece tercih yazarak da bir arama yapabilirsiniz. Bizden sonra sıralanan sitelerin de kimler olduklarını görmenizi isteriz. Bu başarının ise temelde iki farklı nedeni olduğuna inanmaktayız. İlki, kullanıcıların bizlere duydukları güven, ikincisi ise kullanıcılara sunduğumuz içeriklerin onların beklentilerini karşılamasıdır. İnternet performansımız hakkında ya da fuar çalışmalarımız konularında daha detaylı bilgi için iletişim ekibimize irtibat kurabilir ya da doğrudan üniversite tercihleri nokta com üzerinden e-posta göndererek bizim de size ulaşabilmemizi sağlayabilirsiniz. Hepinize iyi günler dileriz.